Herkese selamlar. Keyifli bir Eylül sabahındayız. Gördüğünüz gibi sabah güneşi olduğu gibi üstümde. Eylül dedim de gerçi Eylül'de bitirdik değil mi? İyiden iyiye yedik. Bayağı Ekim geldi. Ama merak etmeyin, bugün de çok keyifli bir rutin hazırladık size. Sadece kendinizle yapabileceğiniz, hiçbir su şişesi, ağırlık, direnç bandı vesaire hiçbir şey gerekmeyen müthiş bir rutin hazırladık. Eğer hazırsanız hızlıca başlayalım. Evet, hemen dizleri çekerek başlıyoruz hiç vakit kaybetmeden. Ayarlayın temponuzu. Olduğumuz yerde diz çekiyoruz. Birazcık daha fazla çekebilirsiniz. Daha böyle hafif bir koşu temposunda da tutabilirsiniz. Amaç birazcık kalp ritmimizi hızlandırmak. Güzelce nefes alıp verin. Yaklaşık 30 saniye boyunca yapacağız. Evet, devam. Al nefes. Son 5, 4, 3, 2, 1. Güzel. Hızlı bir başlangıç oldu. Şimdi şöyle hemen yan dönüyorum. Bir 5-10 saniye nefeslenirken. Squat yapacağız. Eminim duymuşsunuzdur. Serinin videolarını yapıyorsanız farklı farklı varyasyonlarını yapıyoruz zaten, biliyorsunuzdur. Ama çok ufak göstermek gerekirse olduğum yerde ayaklarım omuz genişliği açıklığında dik duruyorum. Karnım sıkılı. Aşağı iniyorum. Nefes verirken kalkıyorum. Evet. Hazırsak başlıyoruz. Yaklaşık 15-20 tane squat yapacağız. Başla. Dizlerin içine kaçmasın. Olabildiğince dışa doğru itmeye çalış aşağı inerken. Devam. Ver nefes yukarı kalktığında. Son 3, 2 ve 1. Güzel, hafiften yanmış olabilir bacaklar. Şöyle birazcık yine nefesleniyorum. Yana adım yapacağım. Bugün yine birazcık böyle kalp ritmimizi hızlandırmaya, kardiyovasküler hareketlere de odaklanıyoruz antrenmanımızda.
Yana adımda ne yapacağız diyecek olursanız, adı üstünde yana adım aslında. Durduğumuz yerde hop yana bir adım atıyorum. Hafif dizlerim kırılı. Diğer tarafa geçiyorum. Hop, hop. Çok basit. Öyle şeklinde devam edeceğiz. Yaklaşık 30 saniye kadar böyle devam edecek hareket. O zaman başlayalım mı dinlendiysek? 1, 2, 3. Kırdım dizleri. 3, 5, 10. Çok böyle kırıkken yoruluyorsanız birazcık daha düzleştirebilirsiniz. Kendiniz ayarlayın tamamen. Devam et, bırakma. Bol bol nefes al ver. Ve son 5, 4, 3, 2, 1. Güzel. Kalp atışımız iyice hızlandı. Amacımız da bu zaten. Evet, dinlenirken yanal squat'tan yumruğa dönüş hareketini ben bir çok ufak göstermek istiyorum. Bacaklarımızı omuz genişliğinden biraz daha geniş olacak şekilde açtık. Burada parmak uçlarımız karşıya gösterecek şekilde yana doğru squat yapıyoruz. Şu gördüğünüz gibi squat hareketinin gerçekten de sadece yana doğru olan versiyonu. Bunu yaptıktan sonra da üst vücuttan, yani üst gövdeden olacak şekilde rotasyon yaparak yumruk atıyoruz. Kalktın, tekrar indin, rotasyonla yumruk, kalktın. Burada en önemli konu rotasyon tamamen üst vücuttan. Alt vücutta herhangi bir oynama yok. Karşıya bakmaya devam ediyorum. Hazırsak başlayalım. Burada da bir 12-16 tekrar aralığında yapacağız. Siz de kendinize en uygun olan sayıya göre ayarlayabilirsiniz. Hazırsak başlayalım. 2, 3, 4, uf, dengem bozuldu. 6, 7, sık karnı, 8, 9, 10, 11, 12. Burada orada dengeyi sağlamaya çalışırken gövdenizde kasılmalar hissedebilirsiniz. Squat hareketinden dolayı her bu hareketi yan tarafa doğru eğildiğinizde iç bacakta, kalçada yanma hissedebilirsiniz. Gerçekten yana doğru squat yapmaya çalışırken rotasyonla <laughs> kuvvet üretmeye çalışmak oldukça zorlayıcı ve çok faydalı bir hareket, emin olabilirsiniz. Şimdi şöyle büyük bir iki nefes al. Hadi bir 30 saniye daha diz çekelim. Siz burada isterseniz yana adım hareketinde tercih edebilirsiniz. Önemli olan 30 saniye boyunca hareket etmek ve kalp ritmimizi hızlandırmak. Sakın bırakmayın nefes alıp vermeyi. Önemli olan 30 saniye devam etmek, unutmayın. Ve son 5, 4, 3, 2, 1. Süper. Çok hareket ettik, azıcık duralım. Değil mi? Son hareketimize geçiyorum. Mattayım. Matınız olmasına da gerek yok. Ama evde olduğu için kullanıyorum. Siz bir havluda kullanabilirsiniz. Direkt yerde de yapabilirsiniz. Hiç problem değil. Plank yapacağız. Plank pozisyonu için dirseklerimin üzerine geliyorum şu şekilde. Ellerimi yumruk yaptım, yere koydum. 30 saniye boyunca bu pozisyonda duracağım. Kalçayı düşürmüyorum, çok yukarıda tutmuyorum. Karnım sıkılı, kalçam sıkılı. Düz bir postür koyarak şu şekilde köprücük kemiklerimi de bastırarak durmaya çalışacağım. Bu pozisyonda konuşmak çok zor. Birazdan başlayacağım 30 saniye boyunca. Nefes alıp vermeyi ihmal etmiyorsunuz. Nefes aldığınızda karnı şişir, verirken çek. Başladım. Bu sizin için çok zorsa bir koltuktan ya da bir yükseltiden, sandalyeden faydalanarak eğimli bir şekilde yapabilirsiniz. Ya da dizlerinizi yere koyabilirsiniz. Bitti. Harika bir setti gerçekten. Özellikle sonunda plankte konuşma çabam <laughs> birazcık beni yordu. O yüzden suyumu içeceğim ve bir dakika nefesleneceğim. Sonra yine beraberiz.
Evet, suları içtiysek, nefeslendiysek hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz ikinci sete. Çek dizleri. Büyük büyük nefesler. Devam. Sürdürebildiğin tempoda devam et. Son 5, 4, 3, 2, 1. Evet. Nefeslenelim 5-10 saniye. Yine yan döndüm size hareket daha net gözüksün diye. Squat'la devam edeceğiz. Yine ayağımı omuz genişliğinde açtım. Dik bir postürdeyim, karnımı sıktım. Nefes alırken indim. Nefes verirken 2, 3. Dizler içeri kaçmasın, dikkat et. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve son 5'e girdik. 5, 4, 3, 2, 1.
Her hareketten sonra mutlaka ihtiyacınız kadar dinlenmeyi ihmal etmeyin. Ben devam ediyor olsam da gerekiyorsa videoyu durdurun. Biraz daha nefeslenin öyle devam edin. Hiç problem değil. Yan adımla devam edeceğiz. Bakalım nabzımız da normale gelsin yavaş yavaş. Hazır gibiyiz, ne diyorsunuz? Hadi bakalım adımla başlıyoruz yana doğru. 3, 2, 1, kır dizleri yana. Burada tempoyu kendinize ayarlayın. Benim kadar hızlı yapmak zorunda değilsiniz. Daha yavaş yapabilirsiniz. Dizlerinizi daha az kırabilirsiniz. Önemli olan devamlılık. 30 saniye boyunca bu hareketi sürdürebilmek. Devam. Son 5, 4, 3, 2, 1. Böyle değişik bir teknikle bitirdim hareketi. <laughs> Hafiften kalçalar yanıyor olabilir. Squat üzerine yan adım. Gerçekten mükemmel çalıştırıyor kalçaları. Bir de bunun üzerine yanal squat'tan yumruk hareketi gelince zaten tamam. Artık kalçalar iflah olmaz bizim bugün. <laughs> Şu şekilde yine ayaklarımı açtım. Hazırda bekliyorum. Bir 5 saniye daha nefesleneceğim. Sonra hatırlatmak gerekirse yan squat'a geldim. Ayak parmaklarım karşı gösteriyor. Yan squat'tan sanki bir şey uzanıyormuşçasına rotasyonla yumruk atıyorum. Geri geldim. Evet. 5. Sık karnı. Dizler oynamamaya çalışsın orada. Hadi son 2. Yine nefes. Birazdan yine dizleri çekmeye başlayacağız. Sonra da plankle bitiriyoruz ikinci setimizde. Hazır mıyız? Haydi o zaman çekiyoruz dizleri.
Al nefes. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes. İhmal etme. En önemli konu. Antrenman boyunca nefes alıp veriyoruz ve bunu hissediyoruz. Nefes alıp verişimizi takip ediyoruz. Şöyle yanda döneyim postürümü daha net görebilmeniz için. Evet. Son 5, 4, 3, 2, 1. Gerçekten nabzım güzel hızlandı. Keyifli bir antrenman oluyor benim için. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur. Şimdi plank'e geçiyorum. 30 saniye plank'te duracağım. <laughs> Bu sefer plank pozisyonundayken anlatmayacağım hareketi. Ama belimizi düşürmüyoruz, kalçamızı sıkıyoruz, karnımızı sıkıyoruz ve nefes alıp veriyoruz hareket boyunca. Unutmayalım. Hazırsak başlıyoruz. Kafayı böyle kaldırmayın. Nötr bir şekilde aşağıda tutun ki boynunuz da gereksiz yük binmesin. Sık kalçayı, karnı. Bütün vücutta kasılmayı hisset. Hadi çok az kaldı. Son 5. 1. Evet. İkinci set bile bitti. Görüyorsunuz. Fark etmeden bitiyor setler birer birer. Hemen suyumu aldım. Nefesleniyorum. Birazdan son setle beraberiz.
Evet, son setle karşınızdayım. Haydi hemen başlayalım. Çekelim dizleri. Son sette tempoyu kendiniz ayarlayın. Aman diyeyim. Yeteri kadar dinlenmeden bir sonraki harekete geçmeyin. Çünkü şu ana kadar yorulmuş olabilirsiniz. Diğer iki setten biraz daha yavaş yapıyor hissediyorsunuz kendinizi. Bu çok normal. O zaman son 5, 4, 3, 2, 1. Salla kolları, bacakları. Al derin derin nefesleri ver. Hemen squat'a geçeceğiz. 5-10 saniye daha nefeslenelim. Evet. Pozisyonumu aldım. Karnımı sıktım. Nefes alırken indin, nefes verirken. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dizler içeri kaçmak isteyebilir, izin vermeyin. 10, 11, 12. Haydi son 2. Ve son. Evet, bunu da atlattık. Sıra geldi yana adıma. 5-10 saniye kadar nefeslenmek yetecektir. Hafiften dizlerimizi kıralım. Ve 3, 2, 1. Haydi bakalım yana. 2, 6, 10, 14, 20, Yaklaşık 30 saniye kadar yapıyorum. Devam. Al nefes, ver nefes. Her bir adımda. Son 5, 4, 3, 2, 1. Bunu da tamamladık. Sırada eğlenceli hareketimiz yanal squat'tan yumruğa var. Nefes al ver. Birazcık nabzın normalize olmaya başlasın. İhtiyacın varsa ufak bir su iç. Hazır mıyız? Hadi bakalım. O zaman ayaklarım karşı gösterecek şekilde yana eğiliyorum. Full rotasyon. Bir şeye uzanıyormuş gibi hiç unutma. O rotasyon sırasında vücut dengesi bozulmaya çalışacak ama sen izin vermeyeceksin. Ve son. Hadi dayan. Son iki hareketteyiz. Bitti sayılır. Hadi bakalım. O zaman biliyorsunuz diz çekiyoruz. Bu aşamada artık nefes çok önemli. Çok çok önemli. Yani zaten hep önemli de şu an hiçbir şekilde nefes alıp vermekten feragat etmiyoruz. Daha bırakın temponuzu, nefesiniz belirlesin. Devam, haydi çok az kaldı, devam.
Son 5, 4, 3, 2, 1. Okey, atlama zıplama hareketler bitti. Bir 30 saniye plankimiz var, sonra tamamız artık. Alnımızın akıyla bugünü bitirebiliriz. Bugünü değil de bu antrenmanı en azından <laughs> bitirebiliriz. Biraz bekleyeyim ya. Güzelce nefeslendik. Aldık plank pozisyonunu. Sıktık karnı kalçayı. Evet. Nefes al ver. Alırken karnı şişir. Diyafram nefesi verirken çek. Haydi çok az kaldı. Son 10 saniye. Bitiyor. Ve bitti. Ben de inanılmaz sevindim bittiğine. <laughs> Şaka bir yana çok keyifli bir antrenman oldu. Nabzımızı bolca yükselttik. Çok güzel kor aktivasyonları sağladık. Her yerimiz çalıştı diyebilirim. Ben açıkçası bu güzel sabaha inanılmaz bir başlangıç yaptım. Çok keyifli hissediyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir, memnun kalmışsınızdır. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi, bizi desteklemeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayınız. Sağlıklı günler diliyorum size.